Saygın, nitelikli, sosyal, huzurlu, özgür, mezunlarıyla iletişim halinde, toplumla iç içe, akademik ve idari personeliyle öğrencisine değer, bilime, değişime, gelişime ve yeniliğe önem, topluma ve geleceğe yön veren bir üniversite için.
Adil, eşitlikçi, güvenilir, paylaşımcı, teşvik edici, şeffaf, denetlenebilir, eleştirilebilir, ulaşılabilir, çözüm üreten, fırsat eşitliğine önem, ortak akla değer veren bir yönetim anlayışı için.
Vizyon ve sorumluluk sahibi, iletişime açık, ekip çalışmasını önemseyen, kurumlar arası ilişkilerde uzlaşmacı ve çözüm üreten tecrübeli bir rektör için.
Kıymetli meslektaşım, tam otuz dört yıl Gazi Üniversitesi'nin bir mensubu olarak deneyimini yalnızca eğitim öğretimden değil, üniversitemizin kuruluşundan günümüze kadar olan gelişim sürecine tanıklık etmekten ve emek vermekten, dört yıllık Bayburt Üniversitesi kurucu rektörlük görevi yapmaktan, Türk yüksek öğretiminin şekillenmesinde gerek üniversiteler arası kurulun, gerekse Yüksek Öğretim Kurulu'nun çeşitli komisyonlarında yer alarak katkı sunmaktan alan biri olarak Gazi Üniversitesi'nin akademik, kurumsal ve toplumsal saygınlığının arttırılması, öğretim elemanlarının özlük haklarının koşulsuz korunması, iyi ve kötü günlerinde öğretim elemanlarına gerekli kurumsal desteğin sağlanarak mensubiyet duygusunun pekiştirilmesi, soruşturma, sürgün, tehdit ve imtiyazlı grupların oluşmasına yol açarak öğretim elemanlarının huzurunu kaçıran, saygınlığını zedeleyen ve güven ortamının kaybolmasına yol açan ilkel mekanizmaların önüne geçilmesi, akademik kurulların gerekli işlevsel düzeye taşınması ve akademik yöneticilerin sorumluluğunun ve etkinliğinin arttırılması, atama ve yükseltmelerde imtiyaza dayalı ve engelleyici ölçütlerin kaldırılması ancak bilim insanlarının yetişmesinde her türlü desteğin sağlanması ve liyakatın özendirilmesi, adil, şeffaf ve paylaşımcı bir yönetişim sergilenerek özellikle yönetimde kadın erkek eşitliğine fırsat tanınarak huzur ve güven ortamının oluşturulması ve verimliliğin arttırılması, niteliksel büyüme ile üniversitemizin bilimsel alanlarda hak ettiği düzeye taşınması için temel bilimlere önem verilmesi, disiplinler arası araştırmaların üretim ve ürün tasarımının teşvik edilmesi, ekonomik etkinliklerin ve sanayi kuruluşları ile yakın işbirliğinin desteklenmesi, idari personelimizin de desteği alınarak öğrencilerimize nitelikli eğitim yanında sanat, spor ve kültür alanlarında da yeterli ve gerekli donanımların kazandırılmasını hedeflemiş bir üçüncü nesil üniversitesinin tesisi için eşitler arasında bir gönüllünün, sizlerin eğitim, araştırma ve hizmet konularındaki sorunlarını sizlerle birlikte çözüme kavuşturmaya inanan bir meslektaşınız olarak Gazi Üniversitesi'nin rektörlüğüne talibim. Selam ve sevgilerimle.
Gelin bu asırlık tecrübeyi başarılı bir geleceğe birlikte taşıyalım. Profesör Doktor Murat Mollamahmutoğlu.